Şey Faik, ben Aneta ablayı daha fazla yalnız bırakmayayım. Tamam mı? Hadi.
Yine ne var Hasibe?
Bir şey yapmamışsın dükkana.
Yapmadım. Sen de yapmayacaksın. Dükkanın sadece mülkü bende. Bırak kocan istediği gibi çalışsın orada. Sen yeter ki çeneni sıkı tut.
Allah Allah. Aman. Bana ne be?
Hasibe bacı, patron selam söyledi.
Gel.
Beni çağırmışsınız.
Evet. Nehir Hanım hakkınızda bir şeyler anlattı da. Doğruluğunu sizden duyup anlamak istedim.
Nehir Hanım size ne söyledi bilmiyorum. Ama bana söylerseniz size doğru olup olmadığını söylerim Aziz Bey. Ben bunda gülünecek bir şey görmüyorum Aziz Bey.
Bir şey mi oldu hayatım?
Yo. Feride Hanım'la sohbet ediyorduk. Onu daha yakından tanımaya çalışıyorum da.
Neden? Neyse canım. Feride Hanım, Merve Hanım size bakıyordu aşağıda.
Tamam.
Akşam diyorum. Şöyle ailecek hep beraber yemek yiyelim.
Harika olur.
Hem şu bizim düğünün tarihini konuşuruz.
Tamam. O zaman ben hemen rezervasyon yaptırayım.
Gülten ablayı arayıp haber vereceğim. Şöyle evde güzel bir sofra kursun. Hep beraber ailecek güzel yemek yiyelim. Hem o eve gelin geleceksin. Ne gerek var restorana?
Olur. Seninle olduktan sonra.
Sen neden gelmiştin?
Sana bakmak için.
Hmm. Ama benimle böyle ilgilenirsen ben çok çabuk şımarırım.